Ama sinyalini öbür tarafa vermiyor. Sinyalini öbür tarafa niye vermiyor ama?
Telefon numaranı falan vereceğim. Dur bekle.
Personelimiz boynunda.
Ne dedin abi?
Arkadaş diyor ki ben böyle gidiyorum, karşıya geçiyorum dedi. Bu da bu, o da bunu sağa dönecek zannetmiş. Arkasından
Abi sanayi yolundan
Düzeltebilir miyiz biz?
Tamam tamam. Ona göre bir çarp.
Bizim arabayı getir.
Buz. Soğuk bir şey, demir memir varsa demir koy soğuk ha.
Vallahi, vallahi ben
Yani iki kişi arabada yok. Şu var. Şu şahıs var.
Öbürler nereden gelmiş?
Tesadüf.
Tamam, şey önemli değil. Araç sürücüsü yaralı değil mi?
Yok abi, yaralı değil. Şehret.
Evet.
Yoksa haksız değilsin.
Bir araç kaçıyor. Sol, sol yüz beş
Adam
Ya orada çıkar, şu kenarda dursun şeyi. Belki sen orada.
Abi Konya şey, Antalya'dan geliyordum. Böyle yine geliyor, gelirken arkadaş da beriki şeritten geçiyordu. Tamam mı? Sağ şeritten.
Evet.
Bir an önce bir direkt önüme kırdı. Ben zaten sinyalimi vermişim. Arkada sinyal hiç vermemiş. Ben direkt burada böyle gelince önüme tam kırınca da devirdi direkt araba.
Evet. Nereye gidiyordunuz?
Çorum'a.
Ha, Çorum'a gidiyorsun. Kaç tane kovan var e, şeyde arabada?
yüz on sekiz. Hepsi çıktı ya. Arada arım kaldı.
Aceleye gerek yok.
Ver şeyi, tablet nerede?
Sokuyor. Sarı sarı ya bak. <laughs> Eşek arısı da ulan dolanır.
Basabiliyor musun? El freni elinde olsun. Oto.